Haydar Baş demek, din, iman ve vatan düşmanlarının karşısında dimdik duran adam demektir. Haydar Baş demek, Ehli Beyt demektir. Haydar Baş demek, hoş geldin Atatürk demektir. Haydar Baş demek, vatan, millet ve de bayrak demektir. Haydar Baş demek, dinler arası diyalog başta olmak üzere milletimizi İslam'dan koparıp batıl inançlara bağlamayı amaçlayan projelere karşı olmak, bu projelerin taşeronu şer odaklarla her türlü mücadeleyi göze almak demektir. Haydar Baş demek, Türkiye'nin kalkınması için her şeyi yapmak, ülkemiz kaynaklarının yabancılara peşkeş çekilmesine karşı çıkmak demektir. Haydar Baş demek, hakkını ve hukukunu asla çiğnetmemek ve bunlara sonuna kadar sahip çıkmak demektir. Haydar Baş demek, devleti baba yapmak, askere, orduya sahip çıkmak demektir. Haydar Baş demek, kendini milletine ve de devletine ait hissetmek, aidiyet duygusunu doruk noktada yaşamak demektir. Haydar Baş demek, yanlışı kim yapıyor olursa olsun ona karşı olmak, o yanlışa ortak olmamak ve engel olmak için her şeyi yapmak demektir. Haydar Baş demek, millete ve devlete bağlılıktır, askere ve orduya sonuna kadar sahip çıkmaktır. Haydar Baş demek, eğilip bükülerek, rol yaparak değil, tıpkı İmam Ali ve İmam Hüseyin gibi İslam'ın yaşanması demektir. Haydar Baş demek onurdur, haysiyettir ve de şereftir. Haydar Baş demek bilimdir, eğitimdir ve araştırmadır. Sevenleri olarak artık bize düşen Haydar Baş hocamızın tam da yerli yerine oturttuğu, yukarıda saydığım ya da sayamadığım değerlerimize sahip çıkmak ve bu vazgeçilmez değerlerimizi onun istediği şekilde yaşamak olmalıdır. O, Türk milletini çok severdi. Bu sevgiden de hiç vazgeçmedi. Fakat milletine kırgın göçtü bu dünyadan. O hiç kimseye ihanet etmedi. İhanet onun kitabında yazmadı. Fakat ihanete uğradığı çok oldu. O vefa ehliydi. Vefa konusunda zirve şahsiyetti. Kimseye vefasızlık etmedi. Fakat vefasızlığa çok uğradı. O nazik bir insandı. Oturmasından kalkmasına, sokakta gördüğü herhangi bir insanla konuşmasına kadar bu nezaketi görürdünüz. Nezaket de diğer vasıfları gibi doğal haliydi. Ona çok yakışırdı. Fakat nezaketsizliğe çok maruz kaldı. O çok cömertti. Kapısına gidip de boş dönen olmamıştır. Hatta kapısına gitmeyenlere bile yardım eli uzanırdı. Cömertlik konusunda da görebileceğimiz en zirve insandı. O her anını Allah için yaşardı. Evet, bazen kızardı fakat kızdığı zaman da Allah için kızardı. Karşısındakinin ayıkması, düştüğü hatadan dönmesi ve istikamete girmesi için kızardı.
Bu konularda çok hassastı ve nefsinden hiç hareket etmezdi. O tertemizdi, o müşfikti, o dertleri dinlerdi, o çare bulurdu, o düşküne yetişirdi. Onun sohbetine doyum olmazdı. O hepimizin babasıydı. O tam bağımsızlığımızın yılmaz savunucusuydu. Onda çözüm vardı, onda çare vardı. O devletti, o milletti, o bayraktı, o Hoca Atatürk'tü. O günümüzün Ahmet Yesevi'siydi. O Hacı Bektaş-ı Veli'ydi, Abdal Musa'ydı, Sarı Saltuk'tu. O Ahi Evran'dı, Hacı Bayramı Veli'ydi, Mevlana'ydı. O dünyayı değiştiren adamdı. O doların kağıttan imparatorluğunu yıktı. O kölelik düzenine son verdi. O insancıl ve barışçıl yepyeni bir düzenin kurucusuydu. O vatan hainlerinin, devlet düşmanlarının, millet düşmanlarının ve FETÖ'cülerin korkulu rüyasıydı. O bu ülkenin çiftçisiydi, esnafıydı, işçisiydi, memuruydu, emeklisiydi. O bu ülkenin askeriydi, polisiydi, ev hanımıydı, genciydi, çocuğuydu. O Türk oğlu Türktü. Onun bir kolunu kesseniz Türk kanı, diğer kolunu kesseniz Kürt kanı akardı. O bizim birlik mayamızdı. O asırlardır süregelen Türk tarihinin bugünkü aksakallısıydı. O Dede Korkut'tu. O Bilge Kağan'dı. O Kutadgu Bilik'ti. Kaşgarlı Mahmut'tu. O bizim Oğuz Kağan'ımızdı. O çağın bilgesiydi. Profesör Doktor Baş, devlet benim, ben devletim diyordu. Yani o birilerinin adamı değil, milletin hamisiydi, babasıydı. Milletimizin her bir ferdini evladı gibi görüyordu. O tüm zamanını milletine hizmete adadı. Milleti için projeler sundu. Milletinin zarar görmemesi için hep çok önceden öngörülerde bulundu. Karşılaşılacak felaketleri haber verdi. Bütün bu badirelerden kurtulacak çözüm yollarını da sunarak. Milletini doğru yola iletmek için yaptığı özverili mücadeleden rahatsızlık duyanlar sürekli olarak ona saldırdılar. Her türlü baskıyı engellemeyi yaptılar. Ama o asla yılmadı. Büyük bedeller ödemesine rağmen davasından bir milim geri durmadı. O tam bir birlik adamıydı. O tam bir millet adamıydı. Sayın Emekli Valimiz Nuri Okutan'ın ifade ettiği gibi, o devletin adamı değildi. Ama devletin ortaya koyamadığı birçok hizmeti başardı. Devlet oydu, o devletti. Milleti için yaşadı, milleti için ömrünü feda etti, milleti için gözlerini yumdu. Hayatındayken kıymetini bilemedik. Bari şimdi bilelim. Bizleri bir ve beraber kılacak bütün baş formüllerine sımsıkı sarılalım. Bu haliyle kaderi örtüsüne sarılarak ebedi yolculuğuna çıktığı dedesi İmam Hüseyin'in kaderine ne kadar benziyor değil mi?
Onun da vefatı tüm insanlık ve milletimiz için en büyük nasihat oldu. Allah ayıkmayı nasip eylesin. Şefaatlerinden mahrum eylemesin.